Selam herkese, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte Legend of Constellation'ın ikinci tanıtım videosuyla karşınızdayım dostlarım. Bugün sizlere ilk videosunda tanıttığım gibi ikinci videosunda da tekrardan tanıtacağım. Oyun oynarken para kazanabileceğiniz bu oyunu sizlerin hepinize göstereceğim. Dostlarım, kaydolmadan başlayarak oyunun tüm detaylarını sizlere anlatacağım. Hızlı bir şekilde girdiğimiz zaman web sitesine açıklama kısmında zaten linkleri bulabilirsiniz. Buradan Türkçe yaparak kolaylıkla dilinizi anlayabilirsiniz. Buradaki 3 noktaya tıklayarak da dostlarım indirmeler kısmından örneğin beyaz kitabı veya oyunun bilgilerine ulaşabilirsiniz. Aşağı iniyoruz. Oyunun buradan grafiklerini ayrıyeten de olay özelliklerini görebiliyorsunuz. Oynarken nasıl para kazanırsınız veyahut da oyunda nasıl karakterler vardır. Bunların hepsini burada görebilmektesiniz. Sitenin gayet kaliteli ve güzel olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ayrıyeten de hizmet iletişimiyle ilgili sorularınızı veyahut da sorunlarınızı iletebiliyorsunuz. Oyuna girin kısmından tıklıyoruz dostlarım ve hızlı bir şekilde oyuna atılıyoruz. Burada indirimler kısmı var. Tıkladığımız zaman bize iOS'a yani iPhone'sa App Store'a, Android ise Play Store'a gönderiyor. Oyuna girin kısmından ise oyuna girebiliyorsunuz. Lakin tabii ki de biz şu an giremeyeceğiz. Oyunumuza atlayalım isterseniz hızlı bir şekilde. Oyunumuza girdiğimiz zaman telefonumuza rahatlıkla indirebiliyoruz. Böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Burada onarım, iletişim ve dil kısmı bulunuyor dostlarım. Onarım kısmından oyunda bir sorun olduğunda veya da güncelleme olduğunda tıklayıp otomatikman yapabiliyorsunuz. İletişim kısmında ise dediğim gibi 7/24 müşteri hizmetleriyle iletişime geçebiliyorsunuz. Tıklıyoruz, oyuna giriyoruz. Eğer bu şekilde bir ekran yoksa siz de hesabınıza girmemişsinizdir. Hesabınıza girerek tekrardan aynı şekilde girebilirsiniz. Devam ediyoruz dostlarım. Oyuna girdiğimizde tabii ki de ben uzun zamandır oynadığım için sizde ilk girdiğinizde böyle bir ekran olmayacaktır. Şuradaki ödüllerimizi hemen alalım. Güzel bir şekilde bizlere XP'mizi verdi karakterlerimizi geliştirmemiz için. Direkt ana ekrandan başlayacak olursak dostlarım, oyunun girdiği ekrandan sırt çantası kısmından dostlarım burada farklı farklı özellikle bizim şeylerimiz bulunmakta. Eşyalarımız bulunmakta. Bu eşyalarımızın birikip yeterli seviyeye geldiğinde bize farklı ödüller vermekte. Ardından cüzdan kısmında dostlarım örneğin gördüğünüz gibi mesela bende 1,5 dolar var ve bu 1,5 dolar 25 TL etmekte. Ve oyunda dostlarım hiçbir şekilde yatırım yapmadan, bakın hiçbir şekilde yatırım yapmadan para kazanıyorsunuz. Şarj etmek kısmından oyuna para yatırabiliyorsunuz. Burada şarj ettiğinizde yeterli miktarları görebilirsiniz. Örneğin işte 213 TL'ye 10 USDT geliyor gibi ve aşağıda talimatları, kuralları görebiliyorsunuz. Geri geliyoruz. Geri çekilme kısmından paranız varsa örnek veriyorum mesela bende 50 cent var. 11 lirayı çekmek istediğimde dostlarım tabii ki de çekemiyorum çünkü minimum 10 USDT diyor. Bu şekilde alttan da çekim sürelerini ayrıyetten de kuralları okuyabilirsiniz dostlarım. Dönüştürme kısmına geldiğimizde dostlarım gördüğünüz gibi buradan eğer ASTR'niz varsa dönüştürebiliyorsunuz. Hemen şöyle dönüştürelim hatta, gördüğünüz gibi dönüştürme başarılı. Bu şekilde size de örnek göstermek amaçlı dönüştürdüm. Bu şekilde dönüştürebiliyorsunuz. Güvenliği çok fazla kafanıza takmana gerek yok. Detaylar kısmından da dostlarım günlük aldığınız kar vesaire görebiliyorsunuz. Aşağıdan dostlarım mevcut bakiyenizi görmektesiniz. Ben de şu an 24 TL bulunmakta. Geri geliyoruz dostlarım. İletişim kısmını zaten söylemiştim. Satın alma kısmından ise eğer oyuna para yatırmak isterseniz örnek veriyorum ne diyor dostlarım? Burada 6 dolar karşılığında yani 6 USDT karşılığında kahraman alabiliyorsunuz.
Şimdi diyeceksiniz ki bu kahramanlar ne işime yarıyor? Onu da anlatacağım dostlarım. En başta kazanç kısmından başlayalım. Kazanç kısmında daha demin gördüğünüz kahramanlar bulunmakta. Tabi bu kahramanların dostlarım belli bir süresi bulunmakta ve bunlar günlük sizlere ortalama 2.16 ASTR veriyor. Tabi ve bu kahramanların seviyeleri ve farklı kahramanlar olduğu sürece bu para veyahut da verdiği ASTR değişiyor. Ben de şu an bir tane karakter var. Bunun da zamanı bitmiş. Yeni bir tane karakter almam gerektiği söyleniyor. Kahraman kısmına geldiğimizde dostlarım benim kahramanlarım 30 level falan görebiliyorsunuz buradan zaten. Şöyle seviye atlatarak dostlarım kahramanlarınızın daha güçlü olmasını sağlayabiliyorsunuz tabii ki de. Geri gelelim mesela, bir de buna basalım, örnek veriyorum. Bu şekilde dostlarım kahramanlarınıza seviye atlatarak savaşlarda daha başarılı olabiliyorsunuz. Ayrıca diğerlerine de atlatalım. Şu tecrübemiz kalmamış tabi. Kahraman kısmını bu şekilde halledebiliyoruz dostlarım. Kampanya kısmı yine aynı şekilde kısmımız. Buraya birazdan geleceğim meydan okumaya başla kısmına. Lonca kısmına dostlarım davet ettiğiniz insanlar bulunmakta. Mesela ben 9 kişi davet etmişim ve bunlardan şu an komisyon almamışım. Çünkü herhangi bir şekilde para kazanmamışlar veyahut da çekmemişler. Lakin siz arkadaşlarını davet ettiğinizde ve onlar dostlarım para çektiğinde veyahut da yatırdığında davet ettiğiniz kişi hiçbir şekilde kazanç kaybetmeden siz dostlarım para kazanıyorsunuz. Bu oyunun sizlere bir hediyesi ve hiçbir şekilde bunun için yatırım yapmanıza gerek yok dostlarım. Arkadaşınızı davet et diyerek dostlarım buradaki kodlardan falan onlara ulaşabilirsiniz. Tekrardan dostlarım şehir kısmına geliyorum ve son kısmımız. Burada dostlarım bana ait kısmından eğer varsa buradan USDT alabiliyorsunuz. Ben de şu an yok çünkü ben aldığım için bulunmuyor. Geri geliyorum tekrardan fırın. Burada karakterlerinizi birleştirerek dostlarım boşaltma kısmından daha fazla öz kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde oyun devam ediyor. Ardından dostlarım bakkala geliyorsunuz. Bakkalda farklı şeyler bulunmakta. Bunları paranız varsa veyahut da yeterli miktarda özünüz varsa alabiliyorsunuz. Mesela buna tıkladık diyelim dostlarım. Satın al dedik ve satın alıyor. Bu kadar basit. Fazla hiçbir şekilde farklı bir durum bulunmuyor. Mesela tıkladık, tamam dedik. Bize ne verdi mesela? Amos Orion Burcu diye bir karakter verdi. Bizde olan bir karakter zaten. Pantheon kısmına geliyoruz. Buradan dostlarım ücretsiz bir şekilde savaştıkça farklı farklı karakterler açabiliyoruz. Tabii ben hepsini açmayacağım şu anda. Arena kısmına geldiğimizde sadece 7 ila 8 arasında dostlarım 1v1 maçlar bulunuyor. Bu maçlara bahisle giriyorsunuz ve bahisi kazanırsanız dostlarım para size geliyor. Kaybederseniz kaybediyorsunuz. Ardından geri geliyoruz dostlarım. Sıralama kısmından ise burada oyuncuları görebiliyorsunuz. Ardından buradan dilek havuzunda dostlarım çevirme var. Bir kez çevirebiliyorsunuz. Ben bir kez çevirdim tabii ki de, bu yüzden benim şu anda hakkım bulunmuyor. Lakin burada da farklı farklı özellikler vermekte. Ardından da yükselen tapınağına girdiğinizde dostlarım karakterlerinizi yükseltebiliyorsunuz. Tabii benim şu an yükseltecek karakterim var mı? Yok galiba. Şöyle tıklayalım. Gördüğünüz gibi yükseltemiyorum şu anda. Bir de sizlerle birlikte savaşa girelim dostlarım. Ardından oyunun mantığını anladığınızı düşünüyorum zaten. Meydan okumaya başla diyorum dostlarım. Şu XP'mizi de alalım. Bir savaştığımı görün. Mesela gördüğünüz gibi benim karakterlerim oldukça güçlü zaten şu anda. Tamam diyorum. Meydan okumaya başlayalım. Buradan 1x, 2x, 3x şeklinde oyunu hızlandırabiliyoruz. Kafamıza göre takılabiliyoruz. Devam ediyoruz. Burada zaten benim karakterlerim oldukça fazla vuruyor. Bu yüzden hani Kaybetme olasılığım çok düşük. Birebir atmadığım sürece aslında. Bunun dışında zaten kolay bir şekilde rakiplerimi eliyorum dostlarım ve XP'mi kazanıp karakterlerimi geliştiriyorum. Sadece para kazanmak amaçlı da değil dostlarım, bu oyunu baya baya eğlenmek amaçlı da oynayabilirsiniz boş zamanlarınızda. Tabi para kazandırıyor mu? Kazandırıyor ve banka hesabınıza direkt çekebiliyor olmanız da dostlarım ayrı bir güzellik, oyun için sizlere sunduğu güzel bir avantaj diyebiliriz. Bunu da sizlere söyleyebileceğim farklı bir şey yok dostlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyunun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eğer oyunu indirirseniz yorumlar kısmında da düşüncelerinizi ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim. Hoşçakalın. Bay bay.